Herkese merhaba, ben Gülbahar. Bugün size duygu durumu, besin ve beslenme ilişkisiyle ilgili hazırladığım sunumu anlatacağım. Besinler ve duygu durumu arasında karmaşık bir ilişki var. Duygu durumu bireylerin hangi besini tüketeceğini etkiliyor. Stresli zamanlarda insanlar aşırı yemek yemeye yöneliyorlar. Yapılan çeşitli çalışmalarda katılımcıların çoğunluğu stresli zamanlarda diyetlerini değiştiriyorlar. Ee, Böyle durumlarda stres azaltan yiyecekler dediğimiz kültüre göre farklılık gösteren genellikle karbonhidrat oranı yüksek besinler ve hazırlanması kolay olan besinler tüketiyorlar. Ancak bunun bir kısır döngüye yol açabileceği, yani karbonhidrat değeri yüksek besinlerin kan şekerinde, epinefrinde dalgalanmaların eşlik ettiği düşüş ve yükselişlere neden olabileceği unutulmamalı. Buradaki önemli noktalardan birisi de insanların strese karşı dirençli kılan besinlerin olabileceği görüşü. Bu da çok önemli bir nokta. Bunu düşünüyor insanlar. Şimdi beslenme genellik olarak fiziksel anlamdaki rahatsızlıklarımızın önlenmesi ve tedavisindeki rolü iyi biliniyor. Ancak mental fonksiyonların iyileştirilmesi için kullanılması oldukça yeni bir yaklaşım. Buna beslenme psikiyatrisi diyorlar. Bu zihin sağlığı için ne yenilmesi ve nasıl beslenilmesi gerektiğiyle ilgileniyor. Ama zaten orta çağdan beri insanlar besinlerin ruh halini etki ettiğini düşünüyorlarmış. Bir de bugüne kadar beslenme psikiyatrisi alanında psikiyatrik bozukluklar arasında besin ve beslenme ile ilgili en güçlü ilişki depresyonda bulunuyor e, net bir şekilde görülüyor bu. Ancak diğer işte anksiyete bozukluğu, demans, şizofreni gibi bozukluklarda da rol oynadığı yapılan çalışmalarla gösteriliyor. Şimdi serotonin teorisi dediğimiz bir teori var. Bunu açıklamam gerekiyor. Serotonin bir nörotransmitterdir. Uyku, iştah ve dürtü gibi e, düzenlenmesi görevidir. Aynı zamanda mutluluk hormonudur. Yani iyi bir ruh haliyle ilişkili. Şimdi ama serotoninin üretimi için prekürsör rol dolayısıyla triptofan çok önemli. Bu triptofan dediğimiz madde serotonin sentezini tetikliyor. Yani serotoninin sentez edilmesini sağlıyor. O yüzden çok önemli bir madde. Proteinden zengin yemeklerin tüketilmesi Kanımızdaki amino asit seviyesini arttırıyor. Ancak triptofan diyet proteinlerinde en az bulunan amino asit. Yani proteinden zengin bir yemek yediğimizde diğer büyük nötral amino asitlerin oranının artmasına katkıda bulunuyor. Ama triptofanın artmasını sağlamıyor. Bu durum beyne triptofan girişini azaltıyor. Dolayısıyla da serotonin sentezi azalmış oluyor. Yüksek karbonhidrat içerikli besinlerin tüketimi kandaki amino asit oranını değiştirebilir. Yani bu iş, kişinin ruh halini işte yüksek karbonhidrat içerikli gıda tükettiğimizde serotonin seviyesi artıyor. Bu da kişinin ruh halini iyileştirebiliyor. Ondan sonra omega 3 yağ asitleri dediğimiz çoklu doymamış yağ asitlerinin de e, zihinsel ve bilişsel fonksiyon bozukluklarında ve duygu durumunda ki bozukluklarda olumlu etkileri var. Zaten bundan bahsetmiş bize. E, işte majör depresif bozukluk, doğum sonrası depresyon, bipolar bozukluk, bunları çoğunluğuna fayda sağladığı omega 3 yağ çoklu doymamış yağ asitlerinin yapılan çalışmalarla ispatlanmış. Şimdi az önce triptofanın varlığından bahsettim. Biz triptofandan zengin bir besin tükettik. Ancak bunun beyin dokularındaki serotonin varlığını doğrudan artırmasını bekleyemiyoruz. Çünkü serotonin kan beyin bariyerinden etkin bir biçimde geçemiyor öyle hemen. Ve beyne taşınması için triptofan ile diğer işte bu bahsettiğimiz büyük nötral amino asitler rekabet halinde. E, triptofan açısından zengin besinler genellikle diğer amino asitleri de yüksek konsantrasyonlarda içeriyor ama yüksek triptofanın net etkisi beyne taşınması esnasında diğer amino asitlerle rekabet ederek büyük ölçüde kayboluyor. Yani biz onu direkt alamıyoruz. Çoğunluğu kayboluyor. İşte şimdi e, antioksidan dediğimiz bir madde var. Bu da hmm, bu dediğimiz radikal zincir reaksiyonlarını sonlandırabilen kimyasallar. Şimdi zaten antioksidanlar başlı başına vücuda fayda sağlanıldığı düşünülüyor ama triptofan olarak onunla bağlantısı ise triptofanın yıkım oranlarını ve azaltıyor. Yıkımını azaltıyor. Proteinden zengin diyete göre antioksidandan bakımından zengin besinler beyne triptofan akışını daha iyi artırıyor. Daha sonra diğer amino asitler de erin değerinde bir artış olmaksızın yani diğer amino asitlerin oranını triptofanın diğer amino asitlere oranını artırıyor ve buna paralel olarak e, Serotoninin beyne taşınmasını gerçekleştiriyor. Yani arttırıyor diyebiliriz. Bu da önemli, o yüzden antioksidan tüketimi de önemli. Ee, şimdi burada besin bileşiklerinin depresif bozukluklarıyla ilişkisi biraz daha değiniliyor. İşte biz sağlıklı besinler tükettiğimizde bu depresyon riskinin azalttığını, e, işte sağlıksız besinler tükettiğimizde ise bunun depresyon riskini artırdığından bahsetmiş ve bazı vitamin ve minerallerin ek tedavi stratejisi olarak antidepresan tedavisini ek olarak tabii ki de e, fayda sağlayabileceği ileri sürülüyor burada. Aynı zamanda e, be- tükettiğimiz besinlerin mikrobiyotayı da değiştirdiği söyleniyor. E, Şimdi yaşamın erken dönemlerinde mikrobiyotada meydana gelen düzensizliklerin sinir gelişimini etkileyerek yıllar sonra olumsuz ruh sağlığı sorunlarının ortaya çıkmasına yol açabileceği bildiriliyor. Bu doğrultuda işte diyelim ki diyet hataları, antibiyotik kullanımı yanlış, o antibiyotik kullanımlarının da depresif davranışlara sebep olabileceği düşünülüyor. Magnezyumun, işte artmış çok doymamış yağ asidiyle tekli doymamış yağ asitlerinin, kromun, C vitamininin, folik asitin de depresyon ve tedavi ve diğer zihinsel fonksiyon tedavilerinde olumlu olarak etkileyebileceği görüşlerimden bahsetmiş. Mesela özellikle D vitamini düzeylerinin açıklık ve dışa dönüklük ile bağlantılı olduğu bulunuyor. Bundan başka şizofreni hastalarında D vitamini düzeylerinin çok düşük olduğu ve özellikle 3. trimester'da prenatal D vitamini eksikliğinin dölde şizofreni gelişmesi için bir risk faktörü olabileceği öne sürülüyor. Su miktarının bile depresyonun üzerindeki etkileri olduğu bilinmekte ve diğer zihinsel ve bilişsel fonksiyonlar üzerinde bilinmekte. Şimdi depresyonun sadece duygu durumunu etkilemekle kalmayıp yaşam kalitesini bozduğu ve bununla da kalmadığı, obezite komplikasyonları riskini de artıracağını sonuçlarını çıkarabiliriz buradan. İşte sonuç olarak depresyon, beslenme kalitesi ve vücut kitle indeksi için anlamlı bir prekürsördür. Yani yüksek depresif semptomoloji puanları düşük diyet kalitesi ve artan vücut kitle indeksi ile ilişkili. Aynı zamanda obez bireylerde e, triptofan düzeylerinin düşük olması ve bu durumun özellikle kadınlarda belirgin olması çok dikkat çekici.
Şimdi bazı çalışmalarda bu açlığın yol açtığı malnütrisyonun nöronları azaltarak, nörotransmitter fonksiyonu değiştirerek ve nörotoksisiteyi arttırarak bilişsel işleyiş bozukluğunu gösteriyor olduğunu gösteriyor. İşte bilişsel işleyişi bozulması da dışa yönelim davranış bozukluklarına zemin hazırlıyor. Şimdi açlık dediğimiz şey organizmadaki birçok sistemi etkileyen ve bu sistemlere kalıcı izler bırakan travmatik bir durum. Ve bütün sistemlerimizde, vücut sistemlerimizde bir düzensizlik yaratır. Şiddetin en önemli özelliği yıkıcılık olduğuna göre açlık da bir yıkım. Açlık da biyolojik hormonal bir şiddet olarak tanımlanabilir. Şimdi saldırganlık ve şiddet içerikli davranışlarda amino asit eksikliğinin rolü olduğu yapılan çalışmalarla gösteriliyor. Özellikle de triptofan metabolizmasının bozulmuş olabileceği gösteriliyor şiddete başvuran bireylerde. Şimdi ayrıca diyetin yaşam süresi boyunca bağırsak mikrobiyotası oluşumunu ve kompozisyonunu etkileyerek en önemli faktörlerden birisi olduğu çok sayıda yapılan çalışmada gösteriliyor. İşte bebeklikten yaşlılığa diyetin hayati öneminden bahsediyor. Beslenme tarzı ve obezitenin bağırsak mikrobiyota kompozisyonunu anlamlı olarak değiştirdiğini ve dolayısıyla anti-inflamatuar durumu etkilediği gösteriliyor. Sağlıklı bir bağırsak florasını belirleyen en önemli faktörün diyet olduğu da kabul ediliyor yapılan çalışmalarla. Magnezyum yönünden fakir diyetin bakteriyel çeşitliliği azalttığını ve bunun da anksiyete benzeri davranışları değiştirdiği bildiriliyor. Sonuç olarak bağırsak mikrobiyotasında diyete bağlı gelişen değişiklikler beyin fonksiyonlarında bozukluk ve davranışsal ve metabolik bozukluklar ile ilişkili oluyor. Şimdi benim sonuç ve değerlendirmelerime gelirsek, kesinliği kanıtlanmamış olmakla beraber zihin, duygu, durum ve tükettiğimiz besinler arasındaki ilişki bizlere değinilmiş. Araştırmada olumsuz duygu durumu ve zihinsel proseslerin bizi kolay kan şekerimizi yükselten besinlere yönelttiği, ancak bu besin öğelerinin bizde olumsuz duygu durumu içine sürükleyerek infinite loop'a yani sonsuz bir döngüye sürükleyebileceği söyleniyor. Aynı zamanda serotonin ve depresyon arasındaki ilişkiye değiniliyor ve beslenme ile depresyon arasındaki bağlantının ciddiyetini vurgulanıyor. Serotonin için prekürsör maddelerden biri olan triptofandan bahsediyor.
Depresyon tedavisinin besinlerin olumlu yönde etkileyebileceğini söylüyor. Mikrobiyota ve beyin ilişkisini açıklıyor. Ama tekrar hatırlatmak isterim ki mikrobiyotada sağlığı tükettiğimiz besinlerin türüyle doğru orantılı. Bütün bunlara baktığımızda tükettiğimiz besinlerin duygu durumumuz ve zihinsel sağlığımız ile bir ilişkisi olduğu açıktır. Özellikle son 10 yıldır yapılan çalışmalar zihinsel ve fiziksel sağlığın bir bütün olduğu konusunda hemfikirdir. Tam bu noktada beslenme ve diyet kavramının basitleştirilmemesini tekrar vurgulamak isterim. Diyetler insan vücudunun ve zihninin doğru çalışmasını sağlar. İlaçlar ise iyileşmeyi sağlar. İyileşmeye gerek duymamak için doğru çalışan bir vücut gerekir. Bu da sağlıklı beslenme ile mümkündür. Bu derleme bizi daha fazla merak ve soru işaretine yöneltmektedir. Araştırmada değinilen ve yeni bir bölüm olan beslenme psikiyatrisinin bir tedavi ya da tedaviye yardımcı olabilecek olması düşüncesi onur ve mutluluk vericidir. Bu bölümle ilgili daha fazla araştırma ve derleme yapılmasını temenni ederim. Teşekkürler. Bunlar da kaynakçalarım.